Koç burcu ile Boğa burcu arasındaki ilişki uyumu başlangıçta bazı farklılıklar ve zorluklar içerebilir. Koç, ateş elementine ait bir burç olarak maceracı ve dinamik bir yapıya sahiptir. Hızlı kararlar almayı ve yenilikler keşfetmeyi sever. Boğa ise toprak elementinden gelme bir burç olarak daha sabırlı ve düşünceli bir yaklaşım sergiler. Onun için güven ve istikrar önemlidir Mayda. Koç'un hızlı temposu, Boğa için bazen fazla rahatsız edici olabilir. Ancak bu farklılıklar her iki burcun da birbirinden öğrenmesine ve dengeli bir ilişki geliştirmesine yardımcı olabilir. Koç, Boğa'nın sabırlı ve dayanıklı yönlerinden faydalanarak daha dengeli bir yaklaşım geliştirebilirken, Boğa da Koç'un cesaretinden ve kararlılığından ilham alabilir. Eğer her iki burç da birbirinin ihtiyaçlarını anlamaya ve saygı göstermeye istekli olursa, güçlü bir bağ kurma potansiyeline sahip olabilirler. Orta yolu bulmak bu ilişkinin anahtarı olacaktır.